Hı? O sesleri Tarık, şimdi tuvalet sesleri geliyor. Hey, olamaz, bunlar nereden geldi? Çabuk çabuk eve gir oğlum, o ses de ne? Allah'ım aman Allah'ım. Aa, işte oradalar, geldiler. Oğlum bunlar da ne? Aa, şimdi tuvaletlere bakın. Al şu kılıcı kardeşim, sen bunların işini bitirirsin. Evet Tarık haklısın kardeşim. Gelin lan buraya. Siz benim gücümü bilmiyorsunuz oğlum. Ben hepinizden daha güçlüyüm. Al sana, al sana. Olamaz Ferited ailesi. Oh, bunlar daha fazlaymış. Aa, olamaz, çok fazlalarmış. Arkadaşlar bu ne, çok güçlüler. Alın bakalım, alın size. Allah arkadaşlar bu ne, bu ne? Bu ne abi, bu ne? Abi ben eve gidiyorum, eve gidiyorum. Aa, çok güçlüymüş bunlar. Koş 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 koş. Kapat kapıyı, kapat kapıyı Tarık. Aa! Ne oldu oğlum, öldüremedin mi? Hayır oğlum, ne öldürmesi? Bunlar bayağı güçlü. Olamaz, camı kıracaklar arkadaşlar, camı kıracaklar. Şöyle camları kapatalım Tarık, camları kapatalım. Evet evet, camı kırabilirler, kapat. Kapattım arkadaşlar. Tamamdır Ferited ailesi, tamamdır Tarık, güvendeyiz kardeşim. Of oğlum ya, ne kadar eziksin. Ben olsam öldürmüştüm. Ya Tarık saçmalama Allah aşkına. <laughs> Bir görürsün kardeşim, git de bir savaş onlarla bakalım, öldürebiliyor musun, öldüremiyor musun?